Bir adım kalmalı geriye Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde Aynaların ardında sır Yalnızlığın peşinde kuvvet, evet, nihayet Bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç atışı tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti ve say ki bütün şiirleri gözlerini, bütün şarkıları saçlarını söylemedi. Hele nihavent, hele bu seni hiç gitmedi fikrimden. Ve hiç gitmedi bir toprak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet savaş yalvarmanın korkusunda talan, Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan. Evet kahrolmuş sayfaların arasında adım. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan. Biraz da hıçkırık tadı. Pencere önümün menekşelerimde her akşam. Dağlar sonra oynadığı yerinden ve hallaşlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam. <laughs> ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman. Ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adım kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sür yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet. Evet nihayet. Bir adım kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Beni affet. Kaybetmek için erken. sevmek için çok geç.